Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minimalite oynayacağız. Evet, oyunumuza giriyoruz. Bugün çok daha hızlı geçiş yapacağım. Büyük ihtimalle. Rus'tan çok hızlı çıktım ya. <laughs> Evet. Ben bu oyunu biraz oynadım. 7'li oyun neden atladı beni? Oyuna tekrar giriyoruz. Evet, ben bu oyunu biraz oynadım. Bak yine attı.
Anasını sattığım atma.
Çekme lan. Ben bu oyunu oynadım biraz. Hatta 7 levelim. Bak karakterimden de anlaşılır. Ben biraz karakterimi değiştirdim. Evet. Oo, aşırı güçlü adamlar geldi bu arada. Bunlar var ya. Bu oyun güzel bir oyundur. Bakın. Az önce silah mı vardı orada? Bir saniyesinde öldük sayılır. Oo, 2, 1. Şöyle alalım silahı bir daha. Tüh ya. Nerede? Bu da kilitli. Tabancayla savaşacağız kesin. <laughs> Tabancadan başka. Yine tabanca. Neyle ateş ediyor acaba şu adam ya? Oo, alev silahı. Bu bende kilitli değil ha. He. Adam kesinlikle aşırı güçlü bu arada.
Adam mı hayvan mı?
Ya çok kötü ya. Bir tane çok güçlü bir adam var. AK-47. O herkesi öldürüyor. Anladın? Ve bunu engelleyebilen kişi de yok. Takılı kaldım ben. Ya uç uç uç. İnanin. Orada biri söylüyor. Canı azaldıysa biz de onu öldürürüz. Of. Oh, kalkan kalkan. Kalkan bizde yok. Bu ne? Ha, gene AK-47. Bu adam kim ya? Şunu. Oo. Ha, bu oyun ya, o silah bizde çıktı işte ya. <gasps> Ya gitti ya. Oha, öldürdü. Gördünüz mü? Ben o alda bildiğim alev silahıyla o kişiyi öldürdü. Aa, ben bu silahı severim. İyi bir silah. Evet, bir tur bitti. KG Bekjin diye birisi kazanmış. Ha, reklam.
Aw, hi, little.
Evet, ilk önce silahlarımıza bir bakalım. Yükseltebiliyoruz. Tabi tabi. Of, paramız yetmiyor. Ben şu silahı alabiliyorum. Sondaki buydu. Minigun var. Şu var, bu var. Çok fazla var. Ay, bu da alev silah. Evet. Tekrar bir tura girelim hadi. Bu sefer haritayı ben kendim seçeyim. O randomdu. Şu harita için 9 level istiyorum. 11 level falan gidiyor işte. Ben en sonki açtığım haritaya gireceğim. İyi iyi, kazandık sayılır. Şu alevli var ya. Ron No Rom. O kesin en güçlü. Hadi uçalım. Şu kalkan nasıl alınıyor acaba? Yes, bir kişi öldürdüm. Az güzel silah çıksa karşımıza. Ha, güçlü silah vardı elinde bu arada.
Anne. Oyun yalan dolan dolan.
Aha. Tüh ya, şu kilitli silahlardan alabilsek var ya.
Aile ikili silahları. Ne saçma ya.
Bu silah da güçlü herhalde. Ya neden hiçbir şey olmuyor bu adamlara? Sadece de bir kişi öldürebilmişim. O zaman o silah hiçbir işe yaramıyor ya. Oo. Azıcık işe yarayan silahlar çıksa karşımıza. Ha bak, şu biraz iyi bir silah. Bundan birkaç kişi öldürür gibime geliyor. Bir de oyunun belli başlı silahlarla bizi açığa çıkartması gıcığıma gidiyor. Hem de diğer kişinin bize 3 tane mermi sıkıp bizim ona 15 mermi sıksak bile onun ölmemesi de gıcığıma gidiyor. Tabi bazen silahtan kaynaklanabiliyor ama aynı silah ve canımız full olsa bile bazen bu aynı durum oluyor. Excellent. Evet. Bir bakalım şu avatara, bakalım yeni bir şeyler gelmiş mi? Yok, gelmemiş büyük ihtimalle. Aa, adamın kaşlarını bundan sonra sarı yapacağım.
Ya saç olmaz. Bu iyi kalsın. Şapkada şapkamız yok. Sadece kas var. Adam yok. Şey. Ha. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Güle güle, bay bay.